Bensu Soral yirmi üç Mart bin dokuz yüz doksan bir yılında Bursa İnegöl'de doğdu. Oyuncu Hande Sorel'in kardeşidir. Bedirhan adında ikiz bir kardeşi vardır. Bensu Soral halen Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde öğrencidir. Ablası Hande Sorel'in desteğiyle oyunculuğa başlamıştır. Yol Ayrımı dizisiyle ekran karşısına geçmiştir. Vicdan, Boynu Bükükler, Tatlı Küçük Yalancılar, Organize İşler, Sazan Sarmalı gibi birçok dizi ve filmde rol almıştır. Defacto, Koton, Clear gibi reklamlarda da rol alan Bensu, Murat Dalkılıç'ın Kader klibinde de oynamıştır. iki bin on sekiz yılında evlenen Sorel'in Instagram hesabında dört milyon takipçisi vardır. Şimdilerde Cam Tavanlar isimli dizide Leyla karakterine hayat veren oyuncunun yıldızı her geçen gün parlamaya devam edecek.